Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş, Erbaş bizimle. Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler, iyi haftalar diyelim ve direkt konumuza başlayalım. E, haberimizi de izledik. B D D K'dan gelen önlemleri takip ediyoruz. Ticari kredi kullanımına yönelik nasıl değerlendirdiniz? Ne kadar potansiyel risk barındırıyor, ne kadar efektif olur diyelim ve başlayalım.
Ya şöyle düşünüyorum, e, neredeyse son iki üç toplantıdır yani Merkez Bankası'nın. E, bu tabii ki makro ihtiyati tedbirler e, bir paragrafta yer alırken özellikle de e, bu kredilerin kullanım amaçlı e, işte belli bir seviye içerisinde bu ihracat, e, üretim, ondan sonra istihdam diyelim, e, yatırım tarafında bir e, dönüşü olmasını istiyordu Merkez Bankası. E, ve bunu birkaç kez de metin içinde yayınladı. Ama şimdi yakın tarihte gördüğümüz kadarıyla Cuma akşamı bu bahsedilen konularla ilgili kredilerde bir düzenleme yapılması için de B D D K e, kısaca diyor ki yani üç aylık periyotlar içerisinde eğer daha önceki dönemi kapsayan bir e, şey olacaksa, yani bakış açısı olacaksa kredi alımı için veya bir kredi kullanılıyorsa şu an için T L bazlı, burada e, işte belli kriterler içerisinde aşağı yukarı on beş milyon T L e, veya bunu işte üzerindeki e, döviz nakdi yabancı para e, hesaplarının diyelim işte altına eklemiş, mevduata eklemiş ve nakdi dövizi de eklemiş. Burada bir artış istemiyor. Yani diyor ki krediyi kullanıyorsan e, bu krediyi kullandıktan sonra alıp bu T L'yi götürüp bir dövize e, yönlendirirsen ben bunu hesaplarında kontrol ederim. E, ve burada eğer işte on beş milyon T L'yi aşan bir tutar şu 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 nedenlerle varsa e, ve bağımsız denetime tabi bir kurumsan, e, bunların dışını zaten dün akşam açıkladığı işte detaylı basın bildirisinde e, ne olacaklarını söylemiş. O zaman tekrar kredi kullanmak için ve bu krediye devam etmek için bu varlıklarını on beş milyon T L'nin altına düşürmen gerekiyor. Yani ana e, buradaki beklenti T L'yi alıp buradan dövize gitmemek ya da yeteri kadar dövizin varsa hesabında e, yine satışlarından olur, işte aktif değer içinde olur e, veya işte biraz önce saydığım varlıklar içerisinde olur. Bunları on beş milyon T L'nin altına düşürmen gerekiyor ki E, bu işte üç aylık denetimler esnasında da senin e, bilançonda veya e, kalemlerin arasında yer alması, gösterilmesi gerekiyor bankaya. O zaman gidip yeni bir kredi alabilirsin. Bunu da kendi işlerin için, yani biraz daha ben özetlemeye çalışıyorum. Gidip döviz alıp da bunu kullanmak amaçlı değil. E, ne oldu? İşte kurda on altıya doğru bir geri çekilme oldu. Neden? Çünkü dediler ki demek ki bizim şirketlerimiz çok döviz taşıyorlar. Hemen gelip yarın bunu piyasada satacaklar.
İşte bunun bir spekülasyonu da oluyor tabii fiyat üzerinde. Sabah on altılara doğru gelen döviz, şimdi şirketlerin borsaya gelen bildirimleri oluyor. İşte biz bu yükümlülük altında değiliz. Bu bizim faaliyetlerimizi kısıtlayıcı bu karar, bizim faaliyetlerimizi kısıtlayıcı bir e, karar değildir gibi. Ve kur tarafında yukarı doğru bir hareket gördük. Aynısını aslında V İ O P kapanışında cuma akşamı akşam seansında gördüğümüz gibi sabah borsada, spot piyasada da açılış biraz negatif oldu. Ama burada da hem bu şeyleri açıklayan, kararları açıklayan hem de hafta sonu yapılan analizlerde işte şirketlerin buradan e, T L tarafında bir kredi kullanmayı ne kadar isteyecekleri ya da önceki dönem kullandıkları kredilerin ne kadar etkili olabileceği konusu e, biraz stres yaratmıştı ama orada da bir toparlama görüyorum. Burada belki bir bankacılık sektörü üstünde e, negatif baskının bir süre daha devam etmesi, hani bu kredi alışverişinin biraz yavaşlamasına neden olabileceği beklentisiyle olabilir gibi görüşüyor, gözüküyor. Dolayısıyla hani hem e, alınan kararın etkisi hem de e, nedeni, nedeni açıkçası e, biraz da bu çerçevede bakmak doğru olacaktır diye tahmin ediyorum.
Evet Yücel Bey, bu kararın aslında hem piyasa yansımalarını hem de sektörel yansımalarını bir arada takip etmekte fayda var. Ee, ne kadar sürdürülebilir olduğunu da merak ediyorum. Bunu da size yönlendireceğim ama konuşmanızda dediniz ya, e, satarlarsa şirketler dövizlerini. Peki o zaman kur riskine karşı şirketler nasıl koruyacaklar kendilerini mevcut ortamda?
Ya tabii şöyle bir şey var. Şimdi e, çeşitli enstrümanlar var Türkiye'de. Yani burada gerçekten hedge amaçlı bir vadesel e, döviz ihtiyacınız varsa e, bunu tabii ki o şirketlerin e, finansal durumuna göre işte çalışan personelin bir değerlendirmesi lazım. Hani miktarsal ve vadesel açıdan. Ama e, burada herhalde Eurobondlar tercih edilebilir. İşte vadeli piyasada çeşitli vadelerde döviz pozisyonları açılabilir. Ee, bazı belki e, opsiyonel e, işlemler gerçekleştirilebilir. E, şöyle bir çekince vardı. Acaba dövizi hani elinde tutmak isteyen varlık açısından işte altın, döviz ve mevduat dedik. E, bu tarafta acaba bir yurt dışına e, kaçış meydana gelir mi diye. E, bunların hepsini şirketler değerlendirecektir ama e, en azından ben döviz riskimi hedge edeyim diyenlerin e, daha fiziki ortamdan işte mevduat, altın ve e, nakdi döviz olarak baktığınızda bu üç başlıktan başka bir seçenek kullanmaları gerekiyor. Benim aklıma gelen dövizin yükselmesinden hedgeleyebileceğiniz, daha doğrusu sigorta edebileceğiniz, koruyabileceğiniz alanlar e, işte biraz böyle opsiyon, vadeli piyasa ve Eurobond tarzı e, fonlar olabilir e, diye düşünüyorum. Bunları da kısa vadeli olarak söylüyorum. Tabii ki kur korumalı mevduat sistemi de eğer şirketin faaliyetleri içerisinde bu döviz hedgeleme mekanizması o vadede bir sıkıntı yaratmayacaksa bu da değerlendirilebilir gibi geliyor bana.
Evet, şimdi potansiyel riskler çerçevesinde konuşurken e, yurt dışına kaçışlar da söz konusu olabilir dediniz. Peki ithalat, ihracat, yani daha doğrusu şöyle genel perspektiften e, şirketlerin ticari faaliyetleri üzerinde potansiyel bir risk görüyor musunuz bu kararla?
Ee, tabii şöyle, e, bir süre şirketler kendilerini bu T L, e, T L olarak bir kredi kullanmak istiyorlarsa bir e, şey yapmaları lazım, düzenlemeye gitmeleri lazım. Yani bu üç aylık periyotlardaki yayınladıkları raporlardaki bu bağımsız denetime tabi olması gerekiyor. Burada ben önümüzdeki dönem bir T L kredisi kullanacak mıyım? Kullanacaksam e, buradaki döviz pozisyonlarımı azaltırken nereye doğru e, evrilmem gerekiyor? Biraz önce söylediğim e, pazarlara açılabilirler. Eğer böyle bir ihtiyacım yoksa, çok ufak miktarlar varsa e, hani fazlalık olarak bunları farklı bir şekilde bozdurup sermaye içinde değerlendirebilirler. Dolayısıyla bir karar vermeleri gerekiyor. Ama şöyle bir şey var, yani e, bu yurt dışı meselesini ben biraz da şey diye söyledim. Hani e, kurumların e, yaratabilecekleri ortamlarda hani işte vadeli piyasa, opsiyon piyasası, efendime söyleyeyim kur korumalı sistem falan, bunların hiçbirini ben tercih etmeyeceğim ama e, işte bunu yurt dışında firmamda e, bir hedge pozisyonu açmak için kullanabileceğim. Bu tamamen şirketin kendi inisiyatifinde ama e, onun için de orada bir kurulu düzen olması gerekiyor. Ben e, Türkiye'deki pazar ortamının yeteri kadar hedge mekanizması ya da işte ithalat, ihracat yapan firmaların kendilerini koruyabilme adına bir alan olduğunu, bir pazar e, genişliği olduğunu düşünüyorum. Yani şöyle bir durum var. Eğer yanlış e, düşünmüyorsam, şimdi burada genelde biz döviz, döviz e, fazlası olan şirketlerin kur hareketiyle birlikte e, mesela kar yazdıkları dönemlerde yaşadık. Şimdi bu vadeler sonunda, yani bilanço dönemleri sonunda eğer şirketler bunları farklı hedge mekanizmalarıyla kullanarak, yani nakdi bir döviz e, anlamında kasasında tutarak değil, devam edeceklerse o zaman bilançolarda, ki böyle yapıyordu zaten şirketler bir nebze, artık bilançolarında biraz da bana kalırsa e, burada şeffaflaşması, yani e, o dövize güvenerek yatırımcıların hareket etmesi yerine burada daha şeffaflaşarak işte T L bazlı e, işlemlerinin, faaliyetlerinden gelirlerinin daha net bir şekilde bilançolara yansıması ve o satışların sonrasındaki net karlarının da e, dövizden arındırılmış bir şekilde diyelim, yani o hedge yapılan tutarın haricindeki e, çok düşük bir oran, yani on beş milyon T L, neredeyse işte bir milyon doların e, civarı bir şey konuşuyoruz burada. Dolayısıyla bilançolara da böyle bir etkisi olabilir diye tahmin ediyorum. Borsaya açık şirketler için e, bunu da söyleyebiliriz.
Peki Yücel Bey, o zaman kalan son birkaç dakikamızda da şu açıdan bakmaya çalışalım. Gelen bu hamleler ne kadar sürdürülebilir ve bu çerçevede de e, piyasa yansımaları devam eder mi? Yani dolar T L'deki geri çekilmenin devamını görür müyüz? Daha dip seviyeler söz konusu olabilir mi? E, çerçevesinde de yine bir değerlendirmenizi rica edelim.
Ya şu gözüküyor, hani dövizi e, ihtiyacın dışında kullanıyorsan veya T L'yi piyasadan çekip bunu döviz e, yönlü bir getiri anlamında kullanmak istiyorsan, hani üretime, ihracata, işte istihdama yöneltmeden buna yönelik adımlar devam edecek gibi duruyor. Ne olabileceğini kestiremiyorum ama bu makro ihtiyati tedbirler içinde bahsedilen ve Merkez Bankası'nın kendi para politikasını değiştirmediği bir ortamda e, bu, bu konuda adımlar atılmaya devam edecek gibi duruyor. E, bir şey yaratır mı? Tabii belli bir süre sonra hani burada mümkün olduğu kadar dövizlerin bozdurulup bir rezerv olarak Merkez Bankası'na dönmesi gibi bir durum e, belki burada da bir iyileşmeyi getirebilir ama e, piyasa biraz bu konuda tedirgin oluyor zaman zaman. Benim görebildiğim o, işte konuştuğumuz başlıklar içerisinde. E, o açıdan ne kadar sürdürülebilir çok emin değilim. Çünkü bir para politikası içerisindeki e, hani politika faizindeki mevcut durum sabit bırakılarak böyle bir döviz işlemleri veya döviz taşıma e, işlemleri üzerindeki düzenlemeler biraz şirketler için etkili olabilir. Sektörel konuşuyorduk. Herhalde e, o biraz önce bahsettiğim yoğun döviz nakdi taşıyan şirketlerin olduğu, yani Borsa İstanbul için konuşuyorum, sektör veya gruplar diyelim ve bankacılık tarafı e, bir kısım daha bundan negatif etkilenmeye devam edecek bir dönem yaşayabilir. O açıdan yani kısa vadede evet e, kur korumalı mevduat gibi ama uzun vadede hani bu da aslında ekstrem bir e, uygulama e, gibi gözüküyor. Dolayısıyla çok uzun sürdürülebilecek veya üzerine eklemeler yapılarak piyasa dengelenmeye çalışılabilecek bir sistem gibi e, gözükmüyor şu an için.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş bizimleydi. Yorumlarınız için çok teşekkürler diyelim. Böylece ilk seansı da noktalıyoruz.